I think the girls with their nails done now. Girls with their
O zaman saçma sapan bir saklambaç oyunundan merhaba. Çok sevdim ben bu modu. Galiba kendi kendime çekip kendi kendime kaydedip YouTube'a yüklüyorum. İnşallah hoşunuza gidiyordur bu videolar.
İnşallah. Gider ya. Saklambaç çocukluğumuzun oyunu. Özledik ya bunları.
<laughs> Seni vurabiliyor muyum lan?
Yalnız.
Bende KSP var, sende de var değil mi bu salak silah?
Bende de KSP var.
Ne kadar iğrenç lan bu. Hayvan gibi vuruyor bu arada.
Çok. Hadi ya.
Aa, sana bakmadın mı? AUG gibi kanka.
Hasarını gördüm de.
AUG'dan daha çok vuruyor diye biliyorum.
Ya AUG ne ki bu ne olsun.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Abi burada kolay bulunacağız ya.
Bakalım Akın ne olmuş.
Bir şey değil mi? Beni imkansız bulmaları.
Şimdi ben anlamadım. Saklanıyoruz. Hocam.
Hareket edersen bulurum seni. <laughs>
Yalnız buranın bodrum katı falan var. Bura bayağı büyükmüş ya.
Ne oldu lan? Birinizi yakaladım galiba. Oğlum biri...
Burada bir ıslık duydum.
Aha buldum birini. <laughs> Aha yedim seni. <laughs> Bu kim lan?
Aga be. Taktik deniyordum ya. <laughs> Oha.
Hayır.
Adam eliyle koymuş gibi buldu. Şuna bak.
<laughs> Direkt ıslığa döndüm. <laughs> Sen kulağıma çalmış bir.
<laughs> Neyim lan ben?
Ben neyim? Ben
Abi bak
Oğlum ben.
nesin ki?
biz bir dakika bakın biz konuşmuyorduk tamam mı?
Oğlum ben neyim? <laughs> Kanka ben böyle dursam yeter bence ya.
Aa, çok iyi. <laughs>
O ıslık çalma ne oluyor?
Bu ne oğlum?
Adamların yerini gösteriyor.
Islık otomatik çalıyor ya.
Kanka bu ne lan? Osman. <laughs> Osman bu ne lan? Kanka.
Aa.
Burada bir yerde.
<laughs> Çok korkunç.
Kanka.
Taha muhtemelen o şey var ya, kaygan zemin yazısı. O Taha o. Bulacağım seni.
Kaygan zemin yazısı mı? O Osman'dır ya.
Red floor.
Abi çok korkunç.
Destination marked.
Kanka biri burada. <laughs> Biri burada.
<laughs> Ama harita bayağı büyük ya.
Lan.
Haritayı bir açsana.
Bakayım. Oha. Ama büyük de kanka. Şey neydi adını sen söyle. Islık var ya, ıslık olayı.
Ya buldum hepsini.
Aha.
Kanka bir stun grenade atsana be.
Atayım.
Abi burada bir yerdeler ya. Aa, aa gördüm.
<laughs> Neredesin?
Nerede?
Nerede?
Nerede? Buraya gelin.
Oğlum biri burada burada.
Bir yere kaçtı, bir yere kaçtı. Önümden kaçtı.
<laughs>
Merdiven gibi bir şeydi, merdiven gibi bir şeydi. Kaçtı. Önümden kaçtı.
Kanka help.
Oğlum nasıl ölüyor bu?
Nerede? Nasıl vurabiliyorum ben seni?
Oğlum kaç tane decoy atıyorsun la?
Hayır.
Kanka onun dönüşme şansı yok bu arada artık. Şey oldu. Telefon kulübesi.
Vuramıyorum ya. Lan, lan geber. Bu ne ya?
Allah'ım şükür hasar yiyor sonunda.
Bu ne abi ya?
Oğlum bana uyarı geldi lan, alan dışına çıkıyorsun diye.
Abi bir de merdivenim ya.
<laughs>
Telefon kulübesi o bu arada.
Oh.
Anlamadık resmen ya.
Abi dön bakayım. Sağ tıkla bir rotate yap bakayım.
<laughs>
Yüzünü dön bana.
Niye ıslık çalmıyor artık?
Kaçtım çünkü.
Ya benim kaçışı görmen lazım.
Neydin ki sen? Hadi he?
<laughs> Bir kaçışım var bizimkilerden. Dikoy mikoy her şeyi bırakarak gittim kanka.
Ya 1,5 şarjör boşalttım ya.
<laughs>
Ben merdivenim bir kaçıyorum. Odadan odaya, odadan odaya.
Kanka çok eğlendim ya. Silah ne vardı lan sizde az önce? KSP yok muydu? Tırırt tırırt diye sıkan.
He. Ben onun dırrıt olayını anlayana kadar zaten.
Kanka arabaydım ben. Kocaman araba kim keşfetti? Akım keşfetti. Vurdu galiba bana orada bir.
Ya ama şu önümden sen nasıl değiştiriyorsun ki kanka biz sana vurunca?
Ben değişmedim kanka. O kendi oldu öyle araba.
Yo yo, mesela senin yanındayken nasıl değiştin?
İkiye bastım.
İkiye basınca değişmiyor ki bir kere değiştirdikten sonra.
Kanka 3 tane hakkın oluyor ya.
Abi oyundaki detaylar çok güzel ya.
Ha, ben oyunun başında değiştiriyorum la onları. Ben diyorum niye?
Şeker kutusunu kırdım, yere şekerler döküldü.
Aha!
Ya
<laughs> Vallahi kanka şu an üzüldüm ha.
Ha, ıslık duydum.
kulakları bozulmuş bunun.
Ya bu el kazanmayalım da bir el daha saklanalım. Saklanmak çok eğlenceli ya. Aha. Aha.
Aha biri çok yakın. Aha! Lan hangisisin lan sen?
Biri buralarda ama.
Lob, Concuss, Change, Decoy bunlar ne?
Şimdi Diko'ya
Kullanabiliyor muyum?
Kendinden bir tane bırakabilir.
bastığında olduğun yere senin görüntünü bırakıyor. Sen tipini değiştiriyor.
Kanka ikisi de o tarafta ya.
G stun atıyor değil mi? G.
Aynen. G'ye bastığında önüne bir tane stun bombası bırakıyor. Kaçabiliyorsun. Başka. Sağ tıkla dönebiliyorsun.
Bulamadım lan.
Ben de bulamadım. Ya duyuyorum ama şuraya mı çıktı biri acaba? Şimdi bu ıslık çok önemli.
Aynen. Bunlar sürekli yer değiştiriyor kanka.
Bence de.
<laughs> Allah! Dikoya, dikoya, dikoya. Stun at, stun at, stun at.
<laughs>
Kanka stun niye atmadın ki?
<laughs>
Kanka parmağım o kadar hızlı değil ya.
Bir tryhard gelmiş peşinden anlatamam.
Ama taktiğim farklıydı kanka.
Tamam. Tamam. Bitti bu. Kazandık ya.
Niyetim bundan uzaklaştırmaktı benim.
Yapma! Yapma! 2 saniye, 2 saniye, 2 saniye.
<laughs> Neredeymiş?
Silah kötü olmasa var ya ölmüştü. <laughs>
Oh, yan.
Nasıl geziyor? <laughs> Yalnız <laughs> lavaboya da dönüşmezsin ya. <laughs> Oğlum ben neyim lan?
Aa ben neyim bak.
Neyim oğlum bu? Ne bu?
Nesin sen? Çöp kutusuna benziyorsun.
Ne bileyim.
Doktor,
Abi sadece ses kasalım.
doktor bu ne?
Çok saçma bir şey yaptım ben Osman. <laughs> Beni burada bulamazlarsa var ya gülmekten ölürüm ya.
Ben de çok saçma bir şey yaptım.
Sen benim bir tane şeyimi söyledin. O yüzden ben tip değiştirdim.
Evet, onu fark ettim üzülerek.
<laughs>
Ya <laughs> buldu ya. O ne öyle?
Baksana neredeyim bir daha şuraya bak. Ortama bak.
Ateş etmeyin boş yere. Islık sesi duymadan ateş etmeyin. Buralarda bir yerde.
He, buraya girmeleri lazım bir de bu küçük yere.
Aynen.
Bence buraya giremiyor olabilirler.
Ses duydum ya burada bir yerde.
Bir yerlere sıkıyorlar bak.
Yukarıda bir yerde duydum sanki ya.
Bu odanın içinde bir yerde ha.
Bunlar nerede arıyor seni acaba?
Ya süre çok uzun, 3 dakika ya.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Hayır.
Lan burada lan burada. Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Abi burada bir yerde bu.
Buranın içinde.
Kaçtı mı?
Dur dur dur.
İçeride burada ya. Kaçtı mı şimdi acaba ya?
Yok, hala ıslığını çalıyor.
Allah Allah. Buradan geliyor ses değil mi? Neymiş? Neymiş?
Oyun makinası.
Neymiş?
<laughs>
Ya oyun makinesine dönüşmez orada ya. Orada ne işi var oyun makinesi?
Harbiden ya. Orada bir dönüşseydi saksı maksı bir şey çok güzel olurdu ya.
Ay.
<laughs> Biri
O içeride.
Oha bu ne?
Akın bir de kendini sanatlıyor orada var ya, ben koptum orada.
Gördüm. Tarık mıydı o?
Akın da <laughs> kendini
<laughs>
Oğlum oraya stun attım dedim belki şey yer.
sanattı.
Abi neredeydi biliyor musun? Arkanda, tezgahın üstünde <laughs> tuvaletti, tuvalet.
Hayır bir <laughs> Hayır bir de giyim mağazasında musluğum lan.
Musluktu, musluk.
<laughs> Ter attım gülmekten ya.
Şşş.
Kanka ben şimdi mobları ezberledim az çok ya. Sanki.
Bak bir gel sana bir şey göstereyim. Gel buraya. Bak şimdi şunu kırıyorsun. Yere şekerler düşüyor. Adamlar bunu bile yapmış.
Oha.
Helal olsun.
Yiyebiliyoruz mu?
Koy cebe koy.
Aa Gel gel, sesler geldi şuradan.
Bak balonu patlatıyor.
Tarık ne yapıyorsun lan? <laughs>
Kanka gitti telefon kulübesine dönüştü ya. Zıkkım ya.
Bana yakın ıslık yok. Oha onu nerede buldun?
Ben iki tane indirdim. Diğeri de burada bir yerde.
Random attı ya.
Nerede, dışarıda mı acaba? Aa, dikoy. Bir tane telefon kulübesi dikoy patlattı.
Tarık'ındır.
Dışarıda dışarıda gel, burada bir yerde. Abi burada bir yerde kesin.
Dur ıslığı duyayım. Gitmiş.
Abi nereye kaçtı acaba?
Kaç saniyeye bir geliyor ıslık?
20.
Islık çalmadı lan. Bayağı gitmiş ya.
Bayağı gitmiş demek ki. 20 saniyede bir geliyor ıslık. Aa bulamadık ya.
Bir saniye.
Buldum gel.
Sende mi? Geliyorum.
Önümde şey kanka, temizlik şeysi.
Aa aramızda.
Kaygan zemin şeysi.
100 metre var.
Lan niye stun atmıyor bu?
<laughs>
Abi niye stun G'ye basıyorum 10 kere?
Bir tane stun hakkım var.
Oğlum hiç atmadım ki.
Bak bak. Attın kanka da tutturamadın. Bak bak.
Kanka diyemedim. Geldi geldi. Isla 2 saniye kala durdu, tamam mı? Bekliyor böyle. Sesini duyayım da gideyim diye.
<laughs>
Kapatıyorum. Çok eğlendim ben chat. Videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Serinin devamı ve daha birçok video için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenip yorum atarak görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.